Covid on dokuz döneminde en önemli başlıklardan biri de tabii ki toplu ulaşım, çünkü orada bulaş riski çok yüksek. Bu nedenle İstanbul Büyükşehir Belediyesi de toplu ulaşımda bazı yeni düzenlemelere gitti ve bu düzenlemelerin önemli bir kısmı da metrobüsteki seferleri kapsıyor. Zira metrobüs çok önemli, günde neredeyse bir milyon insan yolculuk ediyor metrobüste. Peki metrobüste ne gibi bir düzenleme var? Hemen gidelim Nur Köşker'e, muhabir arkadaşımıza ve soralım. Kendisi şu dakikalarda Mecidiyeköy'de bir sefer, sefer sayısının artırılması söz konusu. Doğru mu Nur?
Evren, evet, sefer sayıları artırılacak. Zaten bir süredir de merak ediliyordu. Çünkü toplu taşımada özellikle de İstanbul'da biliyorsunuz tıklım tıklım bir şekilde seyahat ediyoruz ve bulaş riski de, bulaş riskinin de en yüksek olduğu alanlardan biri ulaşım. Merakla bekleniyordu acaba neler yapılacak, nasıl tedbirler gelecek diye İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu tedbirleri açıkladı. Şimdi şu şekilde öncelikle sefer sayıları artırılacak. E, biliyorsunuz ki saat yirmi birden sonrasında bir e, sokağa çıkma yasağı var. O saat itibariyle sefer sayıları düşürülmüştü. Şoförler de daha az çalışacaklar. Şimdi o saat diliminde, yani dokuzdan sabah altıya kadar daha az şoför çalışacak ya, işte o şoförler de gündüze e, kaydırılacaklar. Yani gündüz diliminde insanların işe gelip gittiği saat diliminde çalışmaya başlayacaklar. Ama e, şunu söyleyelim, şimdi beş günlük bir test dönemine giriyoruz biz. beş gün boyunca insanların e, hangi bölgelerde yoğunlukta, yoğunlukla toplu taşımayı kullandığına bakacaklar. E, saat dilimine bakacaklar. Hangi saat diliminde nereden nereye gidiliyor? İşte insanlar Beşiktaş'tan Mecidiyeköy'e giderken mi yoğun kullanıyor, vapur kullanırken mi? beş günlük bir test süreci var yedi Aralık'a kadar. yedi Aralık itibariyle de e, bütün bu yoğunluğun olduğu noktalar tespit edildikten sonra yeni bir düzenleme yapılacak ve yedi Aralık'a artık o farklı saat dilimlerinde farklı ulaşım seferleriyle düzenlenmiş yeni sistemle gireceğiz. Metrobüste özellikle altı tane metrobüs hazırda bekleyecek bir kere. Bakacaklar nerede yoğunluk var, işte yolcular yoğunlaştıysa hemen o hazırda bekleyen metrobüsler gelecek. Tabii aynısı İ E T T otobüsleri için de yapılacak. Yani e, o araçlar çoğaltılacak en başında. Şimdi sadece şeyde değil tabii ki e, metrobüs kullanıyoruz, otobüs kullanıyoruz ama vapur da var. E, vapurlarda da aynı sistem işlenecek diyelim. E, bunun yanı sıra elbette işte e, tamam sefer saatlerini arttırdılar. E, onun onun dışında da e, onun dışında da işte yine o toplu taşıma araçlarının içerisindeki denetimler de sıklaştırılacak, anonslar yapılacak, sürekli kontroller yapılacak. Şimdi zaten maskesiz giremiyoruz içeri ama e, iç kısma girdikten sonra da özellikle de böyle şoförün e, çok göz hizasında bulunmadığımız yerlerde ne yapıyoruz? Bazen e, maskeler inebiliyor burun altına, çene altına. İşte bunun için de e, sürekli E, denetimler sıklaştırılacak. Şu anda da e, başlamış durumda diyebiliriz. Tam o trafiğin yoğunlaştığı saatlerde de e, Mecidiyeköy'deyiz biz, Zincirlikuyu'da. Artık yavaş yavaş işten çıkış saatleri ve en yoğun saatler bu saatlerde de dediğimiz gibi e, evet test süreci beş gün sonrasında yani yedi Aralık'ta başlayacak ama denetimlerin de başladığını söyleyebiliriz. Bakalım bu beş günün ardından e, sefer saatleri ve noktaları ile ilgili ne, ne gibi değişiklikler olacak diyelim ve sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.